Selam dostlar. Bugün sizlere günlük bir şekilde al sat yapmanızı sağlayan bir strateji göstereceğim. Gerçekten arkadaşlar günlük grafiklerde, 5 dakikalık grafiklerde çok etkili olduğunu düşündüğüm bir stratejiyi sizlere paylaşacağım. Bu strateji sayesinde günlük olarak analizlerinizi yapıp güzel bir şekilde kazançlar elde edebileceğinizi umuyorum. Dilerseniz hemen grafiğimizin detaylarına geçelim, analizimizin detaylarına geçelim. Öncelikle göstergeler kısmından DC yazıp Doji kanallarını ekleyeceğiz ve böyle bir şey gelecek. Grafiğimizi baştan sona yukarıdan aşağı öyle bir saran bir yapı geliyor. Bir bulut gibi bir şey geliyor. Bu bizim ana şeyimiz ve ikinci olarak MACD kısmından yine gömüller kısmından ekleyeceğiz MACD'yi. Bu da bizim ikinci al sat teyitimiz için kullanabileceğimiz bir sistem. Ve üçüncü olarak gerçekten bu önemli bir şey, stokastik RSI. Bu arkadaşlar bizim teyitimiz. Önce buraya bakacağız. İkinci olarak bak şöyle bir yazayım arkadaşlar. Birinci olarak buraya bakacağız. Şunun rengini bir beyaz yapalım. İkinci olarak RSI'ye bakacağız. Üçüncü olarak da buraya bakacağız. Şöyle bunları bir silelim ve şunun sıralamasını yukarı doğru taşıyayım, onu karışmasın. Şimdi gelelim grafiğimizin ayarlarına. Burası önemli arkadaşlar. Gerçekten dikkatli izleyip birebir aynısını geçirmenizi öneriyorum. DC'ye girip öncelikle girdiler kısmından uzunluğu hemen 40 yapıyoruz. Hop, hemen 40 yazıyorum. Yazamadım arkadaşlar. Hemen buraya 40 yazıyoruz. Ve stil kısmına gelip temeli kapatıyoruz. Arka planı da kapatıyoruz. Üst kısmını ben genelde kırmızı yapıyorum. Alt kısmı da yeşil yapıyorum. Bunlar bizim al ve sat sinyallerimiz olacak. Tamam diyoruz ve DC'deki ayarımız bu şekilde. Şimdi MACD'ye geçelim. MACD'deki ayarımız hiçbir ayar yapmayacağız. Burası aynen olduğu gibi bu şekilde kalacak. Herhangi bir değişiklik vesaire yapmamız gerekmiyor. Şimdi ise Stochastic RSI'mize geleceğiz. Bu gerçekten çok önemli. Bunu direkt harf yapmanız lazım. K ve D ayarlarını 5 yapacağız. İkisi de 5 olacak. Stil kısmına gelip arka planı kapatacağız. Ve üst bandı kırmızı yapacağız. Alt bandı kırmızı yapacağız. Üst ve alt band kırmızı olacak. Bunları da kesikli çizgiden çizgiye geçeceğiz. Burası 80 ve 20 olarak kalacak. En iyi ayarlar bu şekilde benim gözlemlediğim kadarıyla. Şu an grafikteki ayarlarımız bitti. Ve peki bu grafikteki al sinyalimiz nasıl? Hemen şöyle bir göstereyim. Al sinyalimiz arkadaşlar, bakın şöyle bir analiz yapalım. Şunu şöyle bir büyüteyim.
Gördüğünüz gibi böyle geliyor, geliyor, geliyor. Grafik aşağı iniyor ve yeşil kısmına değiyor. Yeşile değdikten sonra tekrar aşağı iniyor ve yeşile burada değmeye başlıyor. Burada yeşil kestiği zaman bu bizim bir al sinyalimizdir. Hemen böyle bir grafik gördüğümüz zaman Stochastic RSI'ye bakacağız ve Stochastic RSI'da şöyle küçültelim. Gördüğünüz gibi Stochastic RSI'da turuncu ve mavi çizgi kırmızının altından kesişmiş. Bu bizim teyitimiz arkadaşlar. Eğer yukarıda şöyle bir şey görüyorsanız o al sinyali olmuyor. Altta kesmesi lazım. Turuncu çizgi mavi çizgiyi alt tarafta kesmesi lazım. Yani şöyle birazcık şunu büyüteyim. Birinci sinyalimizi aldık. Bu bizim al sinyalimiz oldu. Hemen altında Stochastic RSI'ye baktık. Stochastic RSI'da turuncu ve mavi çizgi kırmızı çizginin altında kesişiyor olması lazım. Hemen kestiyse ikinci olarak MACD'ye bakacağız. Peki MACD'de MACD birazcık karışık. Yani bunu gerçekten anlamanız lazım. MACD'de ise hemen şöyle kalemimizi alalım. Kırmızı olarak gördüğünüz şeyler gitgide pembeleşiyor ve yavaş yavaş trend azalıyor. Ve alt tarafta yine baktığınız zaman turuncu ve mavi çizgi kesişiyor bakın. Kesişme öncesinde gitgide daraldığını göreceksiniz. Hemen diğer taraflarda bakalım, mesela burada olduğu gibi gitgide daralmış. Gördüğünüz gibi burası gerçekten önemli arkadaşlar. Çünkü bunu doğru bir şekilde anlarsanız yükselişi erkenden tahmin edebilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi gitgide daralıyor ve kesişiyor. Kesiştiği noktada da hemen mavi çizgi, mavi olan şey çıkmaya başlıyor. Yeşil çizgi çıkıyor. Kırmızı çizgi gitgide azalıyor ve yükselişimiz başlıyor arkadaşlar. Sonrasında tekrardan düşüş vesaire geliyor. Biz hemen zaten şu şekilde nerede satacağımızı size tek tek göstereceğim ve detaylı olarak anlatacağım. Al sinyalimiz şu anda gerçekten bu şekilde çalışıyor. Tekrar bir üzerinden geçeceğim. Şöyle büyütelim hepsini. Hemen başka tarafa bakalım. Şöyle birazcık gezelim. Mesela nerede olmuş olabilir? Şuraya bir bakıyoruz. Burada ufak bir al sinyalimiz var mı? Ama bak şurada kaybetmiş. Mesela alttan kesmiş mi? Zaten kesmemiş. Şey atmış. Direkt mumun yeşilin altına kapatıyor olması lazım. Veya gerçekten çok yaklaşması lazım. Son zamanlarda gördüğünüz gibi bayağı bir düşüş yaşandı Bitcoin tarafında ki 5 dakikalık grafikteyiz. Şöyle birazcık daha gerilere gidip backtestlerimizi yapmak istiyorum arkadaşlar. Mesela buradaki gibi. Hatta bakayım şuraya odaklanmanızı istiyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yine mavi çizgi, yeşil çizgiye yaklaşmış. Bunlar oldukça yaklaşmış ve alt tarafa baktığımız zaman turuncu çizgi ve mavi çizgi alt tarafta kırmızının altında kesişmiş. Ve ondan sonra gördüğünüz gibi mavi çizgi çok dik bir şekilde, yani gerçekten bunun dik olması gerçekten güçlü bir yükselişin belirtisi oluyor çoğu zaman.
Bunun dik olmasına da bakabilirsiniz ama yine öncelikli olarak baktığımız şey turuncu ve mavi çizginin alt tarafta kesişiyor olması. Ondan sonra üçüncü olarak hemen şuraya geliyoruz. Bunu büyüteceğim, birazcık küçülmüş. Hemen bakıyoruz ve gördüğünüz gibi bu şekilde turuncu ve mavi çizgi yine burada kesişiyor olmuş ve trendimiz, düşüş trendi gitgide azalmış ve yükseliş trendine geçmiş. Kırmızılar gitgide azalıyor ve onun yerine maviler çıkmaya başlıyor ve kesiştiği zaman da yine bu bizim bir alt teyitimiz oluyor. Şimdi sat teyitimize gelelim. Şunları şöyle bir hemen bir temizleyeyim. Peki biz nerede satacağız? Hemen göstereceğim. Bizim sat sinyallerimiz görmüş olduğunuz gibi yukarı çizgideki bu kırmızı çizgiler ise bizim genellikle sat sinyallerimiz oluyor. Kırmızı çizgiye geldiği zaman sat sinyali verebilirsiniz veya hemen şöyle bir şey çizmek istiyorum. Yatay çizgi. Bu bizim stop loss'umuz olsun arkadaşlar. İşleme başladığınızda %2'lik, %1'lik, 2'lik artık kafanıza göre bir stop loss koymanız öneriliyor. Ben şahsen stop loss işlem açmıyorum. Yani çünkü gerçekten böyle bir piyasada stop loss'suz işlem yapmanızı hiç önermiyorum. En azından %2, %3 zarar edip öyle çıkın. Gerçekten bu sizi büyük kayıplardan kurtaracaktır arkadaşlar. Aç gözlü olmanıza hiç gerek yok. Şu umuda kapılmanızı istemiyorum. Hani düşecek ama eninde sonunda yükselecek tarzda bir umuda kapılmanız çoğu zaman sizi zarara sokabilir. Yani birazcık da realist düşünmeniz lazım ve stop loss'larınızı koymanız lazım. Şunu değinmek istiyorum. Sat sinyali için burada aldık. Satı yine stop loss'umuzu yükselti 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 arttırabilirsiniz. Yani illa kırmızıda satacaksınız diye bir kaide yok. Kırmızıda genelde kırmızıda satılıyor bu grafikte. Fakat stop loss'unu yükselti yükselti çıkabilirsiniz. Bu tamamıyla sizin şeyinize kalmış. Çünkü gördüğünüz gibi şurada şöyle bir düşüş oluyor. Yani bu düşüşe yakalanmak istemezsiniz. Bu yüzden stop loss'unuzu yükselti yükselti çıkmanız daha faydalı olacaktır. Daha az risksiz olacaktır sizin için. Stop loss'unuzu tekrar yükselti yükselti çıkın. Ondan sonra zaten böyle bir düşüş geliyor. Karınızı burada aldınız. Tekrar buraya geldi. Baktığınızda o aşağıda değiyorsa burada da teyitlerimizi alırsanız alım yaparsınız ve tekrar yükselir sizler için. Grafiklerimiz, grafik analizimiz şu an bu şekilde. Hemen farklı backtestlerimize bakalım. Litecoin tarafında hemen backtestlerimizi gösteriyor olacağım. Bir bakalım backtestlerimize. Şöyle birazcık geri gidelim. Mesela Backtest hemen bakıyoruz. Şurada arkadaşlar da aynen öyle mesela bak. Çok yaklaşmış. Gerçekten de birebir kesmesine gerek yok yani. Çünkü %100 kesecek diye bir kaydı yok. Fakat olabildiğince yaklaşıyor olması lazım. Mumlarımızın sinyalimize olabildiğince yaklaşıyor olması lazım ve görmüş olduğunuz gibi tekrar stokastik RSI'ye baktığımız zaman alt tarafta kesişimler gerçekleşmiş. Kırmızının altında turuncu ve mavi çizgi kesişmiş. Hemen onun altında da MACD'den teyitimizi tekrar almışız. MACD gerçekten güzel bir şey. Buradan direkt teyitimizi alabiliyoruz. Yani görmüş olduğunuz gibi gitgide yavaş yavaş kısalmış, daralmış ve en sonunda kesişim gerçekleşmiş. Bu kesişimden sonra da güzel bir artış gelmiş ve yukarıda da satışımızı gerçekleştirip hemen exit'imizi veriyoruz arkadaşlar. Hemen şu tarafta da kırmızı çizginin oralarda da satışımızı gerçekleştiriyoruz. Bu strateji dediğim gibi 5 dakikalık günlük al sat stratejinize iş yapabilir. Yani kahve paranız diyeceğim, yani şöyle 100 dolar yatırdınız, %5'lik bir kar marjıyla ortalama 5 dolar kazandınız. Yani 5 dolar da az bir para değil aslında. Yine bunu 1000'de 50 ya da 10.000'de 500 dolar olarak hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Bu sizin bütçenize kalmış bir durum. Hemen günlük olarak gördüğünüz gibi yarım saatte, bir saatte ortalama 5 dolar net kar edebiliyorsunuz bu grafikte. Şunu da belirtmek isterim, yani bu yatırım tavsiyesi değildir. Yani kendi şahsi stratejilerimi, kendi kullandığım stratejileri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince paylaşıyorum. Ve biliyorsunuz bu stratejilerin çoğunu satıyorlar, ücretli bir şekilde satıyorlar. Ben sizlere faydamız dokunması açısından ücretsiz olarak size bu stratejileri sağlıyorum bu şekilde. Yatırım yapıp yapmamak, riski alıp almamak tamamıyla sizin sorumluluğunuz altında. Bu bir yatırım stratejisi, yatırım şeyi değildir arkadaşlar. Bunu buradan belirtmiş olayım. Daha fazla bu tarz stratejinin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlar bölümünde belirtmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu yeni bir kanal ve büyümekte olan bir kanal. Eminim sizlerle birlikte kazançlarımızı arttıracağız ve gün geçtikçe daha da büyüyor olacağız arkadaşlar. Şu anlık herhangi bir şey aklıma <laughs> gelmiyor. Tekrar hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.